Evet arkadaşlar, otuz beş derece videodayız şu an.
Yine videodayız değil mi?
Güroymak kaplıcalarındayız.
Şu anda yılkı atları Güroymak kaplıcasında yıkanıyorlar.
Bazı camışlar da var aramızda.
Camışlar da, <laughs> camışlar da var aramızda. Evet arkadaşlar, bugün Kastamonu camışları olarak biz buradayız.
Ben camışım vallahi bilmem.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ee, okyanusları dolandım, göremedim benzerini. Dünya alem bildi ama biz bilmedik kıymetini. Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın.
Vay. Evet evet arkadaşlar.
Biraz döktürüyorsun vallahi bana.
Evet arkadaşlar, ortam fena yanıyor. Gerçekten yanıyor bugün.
Dumanı tutuyor.
Soğuk sudaydık bugün.
Evet.
Evet, yanıyor kelimelerini kullanmayalım, doğru söylüyorsun.
Öyle. Yok yani e, bu videoda bunu
Dün soğuk sudaydık, bugün sıcak su çatlayacağız yani. <laughs> Çatlamazsa ki.
evet.
Abi bu iyi tamam.
Allah'tan su değişkenlik göstermiyor, böyle hep aynı.
Evet arkadaşlar. Güroymak kaplıcalarından.
Neresi burası Mahmut Hoca?
Şu anda yılkı atlarıyız.
Güroymak kaplıcaları.
Evet.
<laughs>
Muş Ovası'ndayız.
Atlar burada mıydı atlar? Atlar burada mıydı?
Atlar buradaydı ama bugün yok.
Yılkı atları. At olmak için kendimiz at olacağız.
Camışlar da buradaydı.
Evet Mahmut Hocam. Ma- Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın.
Kirlenmesin, mavi kalsın.
Bir oymak çok güzel.
Van Gölü kirlenmesin, mavi kalsın.
Ne yapacağım?
Bravo.
Oh.
Hocam bura daha sıcak ha. Diğerine göre.
Ha tabii. Tabii tabii.
Biraz bunlardan bir tane görelim.
Baksana ya.